Herkese merhaba, ben Çisem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Onur'un doğum günü. Şimdi dışarı çıkacağım, hazırlanacağım. O çalışıyor bugün. Pasta alacağım. Haberi yok pasta alacağımdan. Tabii ki. Niye olsun yani sonuç olarak. Sonra annemlere gideceğim. Orada yemek hazırlayacağız. Akşam da onu oraya çağıracağız iş çıkışı. Hem yemek yiyeceğiz hem de doğum gününü kutlayacağız. Şimdi ben hazırlanacağım. Bir iki bir şey süreyim yüzüme. Dışarı çıkacağım malum. Sonra ne giydiğimi de gösteririm. Size ne giydiğimi de göstereyim. Şöyle makyajım hazır. Çok da değil ya. İyi, gayet iyi. Üstüme ne giydiğimi de göstereyim. Şöyle bir bluz giydim. Şöyle bir mamcin giydim. Şöyle. Gayet iyi. Evet, saç kavurmaya başlıyoruz. Sacımızı hazırladık. Şöyle biber ve sarımsaklar. Soğanlarımız hazır. Domateslerimiz hazır. Şöyle bir de kuşbaşı etimiz var. O da hazır. Birazdan pişirmeye başlayacağız. Çok az zeytinyağında etleri kavuruyoruz. 1 kilo etimiz var. Tekrar malzemeleri göstereyim. Sarımsak, biber, soğan ve domates ve baharatlar.
Birazcık su koyuyoruz.
Oh derken o senin olsun aralardan değil.
Biberleri attık. Üzerine birazcık su koyduk. Daha güzel kavrulsun diye. Pişmesini bekliyoruz. Böyle bir kapakla da kapattık. Daha hızlı pişsin diye. Soğanlarını da ilave ediyoruz. Evet, sıra domateslerimize geldi. Domateslerimizi de ilave ediyoruz. Suyuyla birlikte pişecek bu. Tuzunu da ilave ettik. Karıştırıyoruz. Artık az kaldı pişmesine. En son sarımsaklarımızı koyacağız. Bir tek sarımsaklar kaldı.
Evet.
Evet.
Sarımsak atayım.
Şimdi evet, sıra sarımsakta. Tuzunu da koyduk. Sarımsaklarını da koyduk.
5 dakika kaynatıp kapatıyoruz.
5 dakika sonra yemeğimiz hazır. Artık hazır halini göstereyim. Karabiber ekliyoruz. Bol karabiber.
Kekik.
Kekik. Birazcık da pul biber koyduk. Ve artık pişmesini bekleyebiliriz. Ve kavurmamız hazır. Şöyle. Yemek için bizi bekliyor. Afiyet olsun.
İyi ki doğdun Onur.
İyi ki doğdun Onur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Onur.
Videoyu kapatmayı unutmuşum. Doğum günü kutlamasından sonra. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Çünkü belli bir yaştan sonra artık doğum günleri bana sadece bir yaş daha yaşlandığımı hissettiriyor.
<laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.